Namaza başlamak istiyorsun ama bir türlü harekete geçemiyor musun? İçinde bir ses, yarın başlarım diyor ama akşam olunca yine erteliyorsun. Bu videoda ertelemeyi kırıp ilk adımı atman ve bunu kalıcı bir alışkanlığa dönüştürmen için beş net ve uygulanabilir adımı sıfır yargı ve bol motivasyonla vereceğim. Üstelik adımlar basit. Bugün bitmeden iki dakikanı ayırıp ilk küçük namazını kılabileceksin. Peki şu soruların cevaplarını netleştirelim. Nereden başlamalıyım? Nasıl sürdürebilirim? Motivasyonum düştüğünde ne yapacağım? Zorlandığım rekatlar, abdest, vakit yönetimi ve dikkat dağınıklığı gibi noktaları pratik çözümlerle kapatacağız. Anlamadan tekrara düşmek yerine hem zihnine hem kalbine iyi gelen sade ve uygulanabilir bir yol haritası izleyeceksin. Kısa bir çerçeve. Bu videodaki yöntem, alışkanlık biliminin küçük adımlar, net tetikleyici, düşük sürtünme ve hızlı ödül prensiplerini manevi niyet ve farkındalıkla birleştiriyor. Yani bilimsel olarak çalıştığı kanıtlanmış davranış kurallarıyla kalbinin neden istediğini bir araya getiriyoruz. İlk izleyişte bile işe koyulman için somut bir planın olacak. Sonuna kadar dinlediğinde nereden başlayacağım, nasıl devam edeceğim ve zor günlerde nasıl toparlanacağım sorularının her biri cevaplanmış olacak. Bu beş adımı dinlerken kendine şu resmi çiz. Senden beklenen kusursuzluk değil, küçük ama tutarlı buluşmalar. Çünkü büyük değişim küçük ve tekrarlı kararlardan doğar. O yüzden bu videoda sana kocaman hedefler vermeyeceğim. Tam tersine başlamak için yeterince küçük hedefler vereceğim. Her adımın sonunda bugün hemen uygulayabileceğin bir cümle ve bir eylem olacak. Ayrıca şunu bil, düşe kalka ilerlemek, ilerlemedeki en doğal yoldur. Bir gün kaçırırsan bu bitti demek değildir. Ertesi gün kaldığın yerden sürdürmek kazanmanın ta kendisidir. Geri dön, kaldığın yerden devam et, hemen. Birinci adım, niyetini netle ve kimliğini güncelle. Namaz, yapılan bir görevden önce olunan bir kimliktir. Kendine şu cümleyi koy. Ben namaz kılan biriyim çünkü Rabbimle bağı günlük olarak canlı tutmak istiyorum. Bu bir hedef cümlesi değil, kimlik cümlesidir. Bugün tek rekat kılsan bile bu kimliği beslersin. Somutlaştır. Küçük bir kağıda üç satır yaz. bir. Niyet cümlem. Ben namaz kılan biriyim. iki. Nedenlerim. Sükunet, şükür, yön bulma, disiplin. üç. İlk mikro eylemim. Bugün iki dakikalık kısa bir namaz. Bu kağıdı görünen bir yere koy veya telefonunun kilit ekranına yaz. Kimliğini günlük hayatta hatırlatmak için tetikleyici bir kelime seç. Buluşma. Namazı Rabbimle buluşma diye adlandırdığında görev yükü yerine gönüllü bir randevu duygusu oluşur. Zihin, ismiyle çerçevelenen davranışa istekle koşar. Korkularını da dürüstçe yaz. Aksatırsam ne olur? Yeterince iyi değil miyim? Cevabı basit. Başlayanın duası makbuldur. Mükemmelliyet değil, devamlılık kıymetlidir.
İskeleti kur, niyet, neden, mikro eylem. Bugün bu üçlüyü yazmakla başlıyorsun. Kalemini eline aldığında aslında ilk adımı atmış olacaksın. Şimdi niyetini günlük hayata sabitleyelim. Her sabah dişini fırçaladıktan sonra on saniye dur ve niyet cümleni fısılda. Ben namaz kılan biriyim. Bu günün ilk kimlik hareketi olsun. Ardından üç nefes al. Verirken bırakıyorum, alırken bağlanıyorum de. Basit mi? Evet. Etkili mi? Alışkanlıklar basitten büyür. Ayrıca bir nedenler listesi hazırla. En az beş madde yaz. Huzur, şükür, yön, disiplin, umut. Cep telefonunda sabitlenmiş bir not yap. Zor günlerde bu liste gözünü kurtarsın. Listeye bir de kişisel bir cümle ekle. Zorlandığımda bile bağımı koparmamak istiyorum. Kendine minik bir söz ver. İlk hafta boyunca sadece kimlik cümlemi okuyacağım ve iki dakikayı güvenceye alacağım. Kimlik, eylem, kanıt döngüsünü kurduğunda her küçük namaz yeni bir kanıttır. Kanıt biriktikçe özgüven doğal olarak artar. Ve en kritik nokta, kendini yargılamaktan vazgeç. Yargı, harekete fren, şefkat, harekete gaz verir. Cümleyi böyle kur. Bugün kısaysa kısadır, ben devam eden biriyim. Bu dil, niyetini canlı tutar ve seni ileri taşır, her gün. İkinci adım, mikrodan başla, eşiği komik derecede düşür. Alışkanlık bilimi der ki, iki dakika kuralı. İlk hedef şudur, bugün sadece iki dakikayı güvenceye al. Bu, iki rekatı sakince kılmak demek olabilir. Hepsini bir anda düzene sokmalıyım baskısını bırak. Mini başlama, büyük devamın kapısını açar. Uygulama planı. İlk yedi gün boyunca en kolay hissettiğin vakti seç ve o vakitte sadece kısa bir namazı güvenceye al. Evin bir köşesine seccadeyi hazır bırak, tesbihi veya küçük bir notu seccadenin üzerine koy. Görsel ipucu başlangıcı hızlandırır. Abdest için mini istasyon oluştur. Havlu, terlik, uygun kıyafet. Sürtünmeyi azaltırsan direnç de azalır. Hala kısa bir hedef için nasıl direnç oluşturduğunu düşünüyor musun? Bu kısa yola bu destek olur. Yapabildim duygusunu büyüt. İlk gün iki rekat, ikinci gün yine iki rekat, üçüncü gün istersen bir rekat daha ekle. İlerlemeni küçük ama görünür şekilde takip et. Takvimde küçük bir işaret koy veya telefonunda zinciri say. Bu zincir uzadıkça zihnin bunu yapan biriyim inancını güçlendirir. Küçüğü güvenceye aldıktan sonra büyütmek, büyüğü hedefleyip hiç başlamamaktan her zaman daha kazanımlıdır. Atalım ikinci dakikanın bir adım daha. Zihnine şunu öğret, başlayınca çoğu iş biter. Seccadeyi serip tek tek tekbir almak motoru çalıştırır. Bu yüzden ilk hareketi utandıracak kadar basit tasarla. Seccadeyi ser, besmele de niyet et. Eğer devam edersen ne âlâ, etmezsen de sözünü tutmuş olursun. yedi gün planı. bir. Gün bir iki, en kolay vakitte iki rekat.
iki. Gün üç dört, aynı vakitte iki rekat artı kısa bir şükür cümlesi.
üç. Gün beş yedi, İstersen bir rekat ekle veya aynı düzende sürdür. Mesele istikrar. Her günün sonunda takvimine küçük bir işaret koy. Sürtünmeyi sıfıra indir. Seccadeyi görünür tut, kıyafeti hazırla, abdest için ılık su bulundur, odanın ışığını uygun yap. Dikkat dağıtıcıları azalt, telefonu sessize al, bildirimleri kapat, kulağına buluşma zamanı cümlesini fısıldayan bir alarm kur. Zihnin karar vermekle değil, yapmakla meşgul olsun. Ve unutma, küçük, sürdürülebilir olandan daha güçlü bir başlangıç yok. Bugünün görevi küçük ama şerefli bir başlangıç. Şimdi iki nefes al ve seccadeyi sessizce ser. Hemen niyet et. Üçüncü adım. Net bir tetikleyici belirle ve uygulanabilir bir eğer o zaman cümlesi kur. Alışkanlıklar bağlama tutunarak çalışır. Şöyle de, eğer ezan okunduysa o zaman telefonu masaya bırakır, abdest alırım veya akşam yemeğinden sonra mutfak toplandığında seccadeyi sererim. Cümlen ne kadar basitse beynin o kadar hızlı hareket eder. Çift tetikleyici kur. Zaman artı mekan. Örneğin yatsı ezanından sonra odamdaki seccade. Böylece zihnin iki ipucunu aynı anda görünce otomatik geçiş yapar. Mola tetikleyicisini de ekle. Telefonu şarja takınca önce iki rekat. Bu, dikkat dağıtan cihazı davranışa hizmet eden bir araca çevirir. İlk hafta için alarm artı not kombinasyonu kullan. Alarm çaldığında ekranda şu cümle yazsın: buluşma zamanı. Notunu kapatmadan önce ayağa kalk. Ertele butonuna değil, harekete bas. Ve bir kural daha. Tetikleyici görünür, adım görünür, ödül görünür olacak. Namazdan sonra mini bir şükür cümlesi söyle. Bir bardak su iç veya takvimine V koy. Beyin, davranışın ardından gelen küçük ödülü sever ve tekrarlamak ister. Eğer o zaman cümleni kağıda yaz ve her günün başında yüksek sesle bir kez oku. Beyin bu net söz dizimini sever, belirsiz niyetleri ise erteler. İkinci bir güçlendirici ekle. Yapmadan önce tek iş kuralı. Mesela, eğer alarm çaldıysa tek işim abdest, başka hiçbir şeye dokunmam. Bu odak sürtünmeyi yok eder. Tetikleyici mimarisi kurarken bir de görsel ipucu ekle. Seccadenin üzerine küçük bir kart yerleştir ve kartta sadece şu yazsın: buluşma. Kapıdan geçerken bile göz temasın olursa beynin davranışı hatırlar. Ayrıca ezan uygulamasının bildirimlerini sadeleştir. Karışıklık ertelemeyi tetikler. Ödülü görünür yapmanın bir yolu daha var. Zinciri bozma tekniği. Takvimine her namazdan sonra bir işaret koy ve haftanın sonunda kendine mini bir ödül planla.
Sevdiğin bir kahve, kısa bir yürüyüş, sevdiğin bir sayfayı okumak. Bu küçük sevinç tetikleyicinin çekim gücünü yükseltir. Kural basit. Tetikleyici net, adım net, ödül net. Bugün için cümleni yaz, alarmı kur, kartını hazırla ve bir F için yer bırak. Şimdi bir bardak su iç ve tebessüm et. Küçük kazanç. Dördüncü adım. Engelleri önceden tasarla ve sürtünmeyi azalt. Vaktim yok, üstüm uygun değil, üşendim, soğuk su zor gibi sebepler aslında tahmin edilebilir engellerdir. Çözümü engel doğmadan kur. Seccadeyi sabit bir noktada açık bırak, kıyafetini yakın tut, abdest için ılık su ayarla. Telefonu tetikleyici anlarda başka odada bırak, bildirimleri sessize al. Çevre desteği ekle. Ev halkına nazikçe haber ver. Şu saatlerde kısa bir ibadet molası vereceğim. Beklenti net olursa kesinti azalır. Kendi içinde de şefkatli bir dil kur. Bugün kısa tutmam önemsiz değil, bağlılığımın göstergesi. Engeller listeni yaz ve her biri için tek cümlelik önlem belirle. Harita netse yol daha kısadır. Engelleri yazıya dökmek onları küçültür. Şimdi bir liste yap. Ne beni durduruyor? Örnekler: soğuk su, yumuşak koltuk, telefon, misafir, çamaşır. Her madde için tek cümlelik önlem yaz. Ilık su hazırlayacağım, koltuktan önce kalkacağım, telefonu başka odaya koyacağım, misafire kibarca küçük bir mola diyeceğim, çamaşırı namazdan sonra asacağım. Bu netlik kararsızlığı eritir. İlk hareket protokolü ekle. Engelle karşılaşınca en az bir hareket yap. Örneğin çok yorgunsun. O an sadece seccadeyi ser ve bir ayakta duruş yap. Devam gelmezse bile protokol tamam, zincir kırılmadı. Ertesi gün normale dönersin. Bu, sürdürülebilirliğin gizli sırrıdır. Kendine bir önceden özür de yaz. Sevgili ben, bugün kısaysa sorun yok, ben devam eden biriyim. Bu şefkatli not iç sesi yumuşatır ve adımı mümkün kılar. Son olarak küçük bir hatırlatma. En iyi plan en çok uyduğun plandır. Kısacık ama gerçekçi plan, mükemmel ama uygulanmayan plandan bin kat daha değerlidir. Bugün engellerini yaz ve her biri için tek bir önlem al. Birisini haberdar et. Şu saatte kısa bir ibadet molası vereceğim. Söz davranışı çağırır, tanık motivasyonu artırır. Sonra kendini tebrik et. Küçük adımın gerçek bir zaferdir. Bugün başla. Beşinci adım. Ödül döngüsü kur ve toplulukla güçlen. Davranış, hissettiğin anlam ve aldığın küçük ödülle pekişir. Namazdan sonra bir dakika durup şunu söyle. Şükür, bugün buluştuk. Bu içsel ödüldür. Dışsal küçük ödül de ekle, bir bardak su, kısa bir yürüyüş, takvimde bir F. Zincir oluştuğunda beyin devam et der.
Hesap verebilirlik ekibi kur. Bir arkadaşınla namaz raporu mesajı paylaş. Kıldım, Rabbime şükür gibi tek cümle yeter.
İkiniz de birer gün kaçırırsanız, birlikte telafi için ek bir hayır yapın. Anneye bir telefon, çöpe atık toplama, kısa bir dua. Topluluk devamlılığı şaşırtıcı biçimde güçlendirir. Anlamı diri tut. Her hafta bir sure veya kısa dua meali okuyup namazda sadece bir cümleyi bilinçle söyle. Kalp anlamı hatırladıkça beden tekrar etmek ister. yedi otuz doksan gün planı yap. İlk yedi gün mikro, otuz gün istikrar, doksan gün karakter. Bu yolculuğun sonunda namaz kılan biriyim cümlen sadece söz değil, yaşantın olacak. Topluluk etkisini hafife alma. Tek başına atılan adımlar kıymetli ama birlikte atılan adımlar katlanır. Bir arkadaşınla günlük V mesajı paylaşmak görünenden daha güçlüdür. Çünkü beyin söz verdiği kişiye karşı tutarlılık ister. Ayrıca bir deftere buluşma günlüğü aç. Tarih, vakit, kısa bir şükür cümlesi. Üç satır. Haftanın sonunda geriye bakınca ilerlemen gözle görünür olur. Ödül döngüsünün bir parçası da anlamı canlı tutmaktır. Her hafta küçük bir dua meali seç ve namazda sadece bir cümleyi bilinçle söyle. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Anlamı hissettiğinde içsel ödül büyür ve dışsal ödüle bile ihtiyaç azalır. otuzuncu günde kendine mini bir hediye planla. Sevdiğin bir kahve, sevdiğin bir kitap, kısa bir ziyaret. Hediye çocuğu değil, içindeki bağlılığı onurlandırır. doksanıncı günde ise küçük bir sadaka ver veya birine gizlice iyilik yap. Alışkanlığın toplumsal bir değere dönüştüğünü hisset. Ve unutma, anlam artı ödül artı topluluk eşittir devam. Bugün için plan basit. Bir arkadaşına yaz, takvimine kutu koy, namazdan sonra bir cümle şükret ve V at. Sonra su iç, içinden gülümse. Harika. Kapanış. Özetleyelim. bir. Niyetini kimliğe dönüştür. iki. Mikro başla, eşiği düşür. üç. Net tetikleyici kur. dört. Engelleri önceden tasarla. beş. Ödül ve toplulukla pekiştir. Şimdi gerçek eylem zamanı. Telefonunu kenara bırak, seccadeyi ser, iki dakikalık buluşmanı bugün yap. Başlamak zorunda değil, başlamak için yeterince hazır olman gerekiyor ve bu hazır oluş ilk adımla oluşuyor. Yorumlara başladım yaz ve ilk gününü kayda geçir. Bu, kendine verdiğin sözün tanığı olsun. Böyle videoları kaçırmamak için abone ol, bildirimleri aç ve videoyu beğen. Bir sonraki videoda dikkat dağınıklığıyla namazda odaklanmayı artıran pratikleri konuşacağız. Bu videoyu kapattığında yapacağın net planı hatırlatıyorum. Bir cümle niyet, iki dakika, tek bir tetikleyici ve mini bir ödül. Zincir bugün başlıyor. Yarın aynı saatte, aynı yerde, aynı cümleyle devam edeceksin. Kaçırırsan geri dön ve kaldığın yerden sürdür. Suçluluk değil, şefkat rehberin olsun. Yorumlarda küçük raporunu yaz ki bu topluluğun parçası ol. Eğer bu rehber faydalı olduysa daha çok kişiye ulaşması için bir beğeni bırak. Rabbim samimi başlayan her küçük adımı büyütsün. Bir sonraki videoda somut odak ipuçları geliyor. Abone ol ve videoyu beğen.